Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında benim gönlüm sarhoştur Yıldızların altında Sevişmek ah ne hoştur Yıldızların altında Yanmam gönül yansa da Ecel beni ansa da Gözlerim kapansa da Yıldızların altında Mavi nurdan bir ırmak Gölgede bir salıncak biz de ikimiz kalsak Yıldızların altında Mavi nurdan bir ırmak Gölgede bir salıncak Bizde de ikimiz kalsak Yıldızların altında Yanmam gönül yansa da Ecel beni ansa da Gözlerim kapansa da Yıldızların altında Yanmam gönül yansa da Ecel beni ansa da Gözlerim kalpansa da Yıldızların altında Yıldızların altında